İyiyim evlat, sen nasılsın?
İyi.
Ne yapıyorsunuz?
İyi.
İyi. Tanıştık. İsmin ne?
Ayaz.
Ayaz, nasılsın? İyisin değil mi?
İyi.
Eyvallah. İyi, böyle cici kız da kardeş mi? Desteğinizle daha iyi olacak.
Allah kolaylık versin. Hep günlerde söyleniyorum, sizlere anlatıyorum.
Sağ olun.
A K P'nin kötülüğünü anlatıyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Devamlı zaten takip ediyoruz çok derinden.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz efendim. Samsun'a hizmet için yola çıktık. Desteğinizi bekleriz inşallah.
İnşallah.
Büyükşehir Belediye Başkanı adayım ben. Sağ olun.
İnşallah görüşmek üzere. Teşekkür
Hı? Gel bilirsin.
Oh my god.
Oh my God. Nasılsın?
Baba bu kim?
O bizim başkanımız olacak.
İçişleri Bakanlığı'nın onaylı projeyle kadınlar, kadın şoför akademisi kurduk Samsun'da.
Ne güzel.
Vali bünyesinde protokol açılışını yaptık. Bugün yarın, bugün yarın bilmiyorum nedenini alınamadık bir.
Evet, o, o konu bizim gündemimizdeki önemli konulardan birisi.
Almadılar. O yüzden küskünüm.
Bu toplumun bu toplumun yarısı kadın.
Evet.
Ama çalışma hayatında öncelikle ben şöyle kuruyorum o cümleyi. Bazı konular var, iğneyi kendimize batıracağız. Önce Büyükşehir Belediyesi'nin kadrolarında kadınlara, gençlere daha fazla yer verilecek.
Süleyman Sel, siz ilk meskenlerde kavşakta bir bina yapmıştınız ya, sizden bina daire almıştım.
Aa, evet, evet. Nasılsınız? Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Daire almıştınız.
Evet.
Böyle müşterilerimizle karşılaşıyoruz. Bizden memnun olan insanlarla karşılaşıyoruz.
Evet. Sizin isminizi duydum, çok memnun oldum.
Çok teşekkür ederim.
Yani inşallah başarılar dilerim.
Desteğinizle birlikte.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ya elektrik sektörü yine devam ediyoruz biz.
Evet, evet. Güzel bir Samsun, güzel bir Atakum.
Evet. İnşallah sizde, gönlümüz sizinle.
Samsun'un, Samsun'un, Samsun'un vizyonunu değiştireceğiz inşallah.
Tamam inşallah.
Sağ ol.
Kendinize
Gönlümüz sizinle.
Sağ ol.
çok iyi bakın.
İnşallah kazanırsınız.
İnşallah desteğinizle birlikte değiştirelim, dönüştürelim.
Tabii ki. İnşallah.
Biz de çok
Değişim her zaman iyidir.
Sağ olun. Görüşmek üzere. Sağ olun.